Necla Büyükyazıcı, firmamda Polikim Kimyasal Maddeler. Biz özel ürünler konusunda uzmanlaşan bir firmayız. Türkiye'de üretilmeyen veya yurt dışında üretilip de Türkiye'de üretilmeyen özel ürünler üzerinde daha çok yoğunlaştık. Üretimimiz de bu yönde. Değişik sektörlere hizmet veriyoruz. Ham madde satışı ve ara ürün satışımız var. Ve ihracata daha çok yönelip ihracatı arttırmaya çalışıyoruz. Son 3 yıldır ağırlıklı olarak bu konuya biraz daha önem verdik. Hem firmamızın isminin marka tescilini yaptırdık hem de ürettiğimiz bu Türkiye'de olmayan ürünler olduğu için ona verdiğimiz özel markalarımızın tescilini yaptırdık. Yani bu şekilde korumaya çalışıyoruz hem isim, firma ismi hem de ürün ismini. Çok zor bir süreç değil. Marka tescili yaptırmak çok kolay bir süreç. İşte araştırılması, daha sonra da belli bir onay süreci bekleniyor. Bir problemle karşılaşmadık açıkçası. Bence vekillerle çalışmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü firmanın başka şeylere odaklanıp vakit kaybetmemesi, yani satış odaklıysa satışa yönelmesi, üretim odaklıysa üretime yönelmesi daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu bir strateji, hani firmaların stratejisi ama bana göre doğru bir yol geliyor. Hani iş paylaşımı yapmak. Şu ana kadar olmadı aslında bakarsanız ama mutlaka olacaktır. Çünkü biraz sivrilmeye başladığınızda rakipleriniz size muadil ürünler çıkaracaktır ya da daha farklı firmalar muhakkak piyasada olacaktır. Dolayısıyla bunu da bir şekilde tescilli ederek koruma altına aldıysanız çok problem yaşayacağınızı zannetmiyorum.